Hakkında hapis cezası vereceklermiş. Vay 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 vay. Görüyor musunuz? Türkiye'deki yabancıları araştırılanlar hakkında hapis cezası vereceklermiş. İlk önce Türkiye'yi dünyanın mülteci kampı haline getirdiler. Şimdi de bu demografik işgale karşı çıkanları hapisle tehdit ediyorlar. Gerçekten merak ediyoruz. yirmi birinci yüzyılda Türkiye'yi George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört adlı distopyasına sürükleme isteklerinin sebebi nedir acaba? Madem ki mesele Türkiye'de bulunan yabancılar ise o halde ilk taşı ben atıyorum. Diyorum ki Türkiye'de en fazla sığınmacı ve kaçak, Türkiye en fazla sığınmacı ve kaçak barındıran ülke konumuna geldiyse bu sıradan bir tesadüfün eseri değildir. Bu hükümetin bilinçli politik tercihlerinin doğal sonucudur. Şimdi bu gerçekleri konuşuyoruz diye Türkiye'yi sessiz bir istilaya teslim etmeye yeltenen bu hükümete karşı çıkıyoruz diye akılları sıra bizleri ajan olarak suçlayacak olanlar varsa buradan hodri meydan diyorum. Sayın Erdoğan şayet ajan